Şey de geleceğim, şu kravat olayına bir değinmek istiyorum. Dün düşündüm değinip değinmemeyi. Şimdi bu ilden gelen insanların bazılarının, hep genelleme yapmayalım, enteresan karakteristik özellikleri var. Hangi partiyi tutuyorsa tutsunlar, hangi ideolojiden geliyorsa gel, enteresan bir özellikleri var. Milli takım Fenerbahçe'mizin stadına gelir maç yapmaya. Hocası gelir bordo mavi kravatla. Şehrin belediye başkanı, Yüksek Divan Kurulu Başkanımızı ziyarete gelir, bordo mavi kravatla. Ya kime ne anlatıyorsunuz? Bir de utanmadan, ben o kitabın içinde yazanları bilmiyordum, eminim Sayın Başkan da bilmiyordu. Bize ağır hakaretler ifade eden bir kitabı da hediye olarak getirme hassasiyetsizliğini yapar. İnşallah şu günler gelmez. Fenerbahçelilerin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'na hangi şehrin belediye başkanı olduğunu hatırlatma günleri gelmez. Demin de dediğim gibi biz siyaset üstüyüz ve bu işlere girmek istemiyoruz. Ama hakkımızı savunduğumuz zaman da siyaset yapıyorsun denmesini de kabul etmeyiz. Benim için her şeyden önemlisi niyettir. Evet, Uğur Bey 61 numaralı forma verdi. Ben olsam vermezdim. Ama niyeti iyi. Kötü bir niyetle yapılmış bir şey değil. Ama ziyaretçisinin niyeti artık orada muhasebesini size bırakıyorum. Bizler Yüksek Divan Kurulu Başkanı eğitim alarak gelmedi. Başkanlık eğitim alarak gelmedi. Bazı şeyleri yaşayarak görüyoruz. Bazı şeyleri hata yaparak tecrübeleniyoruz. Ama ben orada niyet sorgulamıyorum. Çünkü niyetini biliyorum. Dolayısıyla o işi de kendi aramızda artık lütfen kapatalım.